CSI Kulübü, yani olay yeri inceleme, bilimsel gelişmeler ışığında öğrencilerin takım çalışması içerisinde yer alabilen, analitik düşünebilen, yaratıcı, problem çözme becerileri gelişmiş bireyler olmasını hedeflemektedir. Liderlik ruhu, pratik zeka gibi gençlerin elde etmelerinin oldukça önemli olduğu olguları içinde barındıran, tüm bu yaklaşım ve edinimleri eğlence ve gizemi ön plana alarak temelinde barındıran bir kulüp aktivitesi olan CSI Education programı her hafta farklı bir konuyla etkinlikler yapılmaktadır. Kulübümüzde model uçak ve origami çalışmaları yapıyoruz. Önce katlama ve kesme tekniklerini öğrendik. Şu ana kadar origamiden kurbağa, papağan, lale yaptık. Model uçak olarak da F-16, F-15 ve Spirit Fire Mustang maket uçaklarını yaptık. Atak V2 lastik motorlu model uçağı inşa ettik ve bahçede uçurma etkinliğini yaptık. Bir yandan eğlenceli vakit geçirirken diğer yandan el yeteneklerimizi ve düşünme gücümüzü de arttırıyoruz. Çeşitli etkinlik, oyun ve tartışmalarla düşünme becerilerimizi geliştiriyoruz. Kulübümüzde bir problemin çözümünde gerekli düşünceyi geliştirip strateji kurmayı öğreniyoruz. Kulübümüz sayesinde artık düşüncelerimizi organize edip kendimizi daha rahat ifade edebiliyoruz. Eğlenmenin yanında hem el-göz koordinasyonumuzu, hem hafızamızı, hem düşünme becerilerimizi kısaca bütünsel olarak kendimizi geliştiriyoruz. TED Kocaeli Koleji Fen Bilimleri derslerinde öğrencilerimize kazandırdığımız temel bilimsel süreç becerilerinin bir üst basamağı olan bütünleyici süreç becerileri laboratuvar uygulamaları ile pekiştirilmektedir. Öğrencilerin maketler üzerinde değil, gerçek organlar üzerinde çalışmaları sağlamakta ve akademik kazanımları bizzat deneyimleyip görerek, dokunarak pekiştirmeleri sağlanmaktadır. Okulumuzda Görsel Tasarım ve Seramik Kulübü'nde yıl içinde iki ana başlık altında uygulamalar yapılır. Görsel tasarımda belirli gün ve haftalar kapsamında sergi ve pano hazırlıkları, ulusal ve uluslararası resim yarışmalarına katılım ve özgün tasarımlar gerçekleştirilir. Seramikte ise seramik şekillendirme teknikleri, torna ve sır üstü dekor çalışmaları uygulanır.